Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on beş model Honda Civic F B yedi diye adlandırılan kasa modeli. Aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli G X üç bin sekiz yüz cihazımıza entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın orijinal C D radyoyu ayırdıktan sonra oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Bu aracın hatlarına birebir uyum içerisinde mukavemeti sağlam özel bir çerçevedir. İkinci konu, aracın fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Bir önemli konu, direksiyon kontrol tuşlarını cihaz üzerinde çalıştırdık. Aracın var olan fabrikasyon kamerasına dokunmadık. Dileyen kullanıcılar için aynı kamera görüntüsünü de Grundig üzerine taşıyabiliyoruz. Yine bu aracın donanımında direksiyon simidinin sol altında bulunan iki fonksiyonlu telefon açma ve kapama tuşları da var. Bu tuşları da sorunsuz bir şekilde Grundig üzerinde çalıştırdık. Birazdan video içerisinde göstermiş olacağım. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on altı model Honda Civic F B yedi diye adlandırılan kasa modeli. Grundig cihazımıza entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Bu tarz bir arayüze sahip cihaz Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu sunuyor. Şu anda Apple telefonumuz kabloyla bağlı. CarPlay arayüzü. Dileyen kullanıcılar için de kablosuz adaptörlerimiz de stoğumuzda mevcut. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüzü karşılıyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu sunuyor. Dileyen kullanıcılar için de kablosuz adaptörlerimizi de opsiyon olarak bizden satın alabiliyorsunuz. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Kablolu olarak çalışıyor. Hem de telefonumuz beş volt bir buçuk amper de şarj olmuş oluyor. Yani şarj sorununu da ortadan kaldırmış oluyor telefonların. Hazır buradayken direksiyon kumanda kontrollerini gösterelim. Şöyle kontağı açalım. Şarkı ileri geri, ses açma, ses kısma, beş fonksiyonlu tuş çalışıyor. Çağrı geldiği zaman da telefon açma tuşları da çalışacak. Search tuşunu da bas konuş olarak ayarladık. Bir örnek yapalım. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava açık ve sıcaklık otuz iki derece. Sabah
Gibi kullanıcı artık hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da gözünü yoldan ayırmadan, direksiyon simidi elinden bırakmadan Apple CarPlay ve Android Auto'yu gerçek bir işlevinde kullanmış olacak. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma da yapabiliyor cihazımız ve bunu yapabilen pazardaki tek global marka. Onu da ilgili yapı üzerine seçimlerimizi yapıp Android Auto yerine Android Mirror, Apple CarPlay yerine Apple Mirror seçeneklerinde kullanıcıya sunan pazardaki tek global marka. Cihazımızın en büyük avantajı Apple CarPlay ve Android Auto'yu kullanıcıya lisansla sunarken aynı zamanda müzik altyapısı da kullanıyor. Bu aracın kullanıcısı da aracında özel bir müzik altyapısı var.
Bunun için e, bizden tavsiyelerde bulunmamızı istedi. Verdiğimiz cihaz Grundig'deki hazır equalizer'ların haricinde iki adet kullanıcı equalizer'ı, D S P zaman ayarı yapılarak özellikle sahnelemeye ilgili kısımdan yapabiliyor. Frekans kesim ayarları, yani her hoparlöre giden frekansların bütün kesimlerini buradan yapabiliyor. Amfiler ya da hoparlörlere giden tweeter'ların ayrı kesimleri, ön hoparlörler, arka hoparlörler ve subwoofer'ın da bütün kesimlerini ilgili kısım üzerinden, yani özel bir profesyonel müzik sistemi için altyapısı hazır. Hem D S P altyapısı hem dört volt amfi çıkış değeri hem de üç adet amfi çıkışıyla da altyapıyı tamamıyla sağlamış oluyor. Yani bir Android işletim sistemli cihaz, e, kullanıcı eğer müzik altyapısında kullanmak istiyorsa fiyat performans için en önemli cihazlardan bir tanesi. Başka neler yapıyor cihaz? Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir. Nitelikli radyo istasyon hafızaları var. yirmi dört adet istasyonu da kayıt altına alabiliyor. Telefonla görüşme ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı şu anda Apple telefon bağlı olduğu için ilgili ikona dokunduğumuz zaman direkt Apple CarPlay'in arama menüsüne ulaştırıyor. Bluetooth'la müzik aktarımı da sağlıyor. CarPlay ya da Android Auto modunda değilken kablosuz müzik aktarımı da yapabiliyor. Opsiyon olarak D V R cihazı da satıyoruz. Dileyen kullanıcılar için ön cam ve arka cama özel ekipmanı var. Bu ekipmanlar sayesinde bütün kayıtlarını da ilgili kısımdan yönetebilir durumda oluyor cihaz. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on altı model Honda Civic F B yedi diye adlandırılan kasa modeli, kullanıcının müzik altyapısını iyileştiren Apple CarPlay ve Android Auto'yu lisanslı sunan Grundig G X üç bin sekiz yüzü sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.